Heh. Asım abi günaydın.
Günaydın Melek.
Osman'ı gördün mü?
Yok görmedim Melek.
Allah Allah. Yaren? Yaren. Osman'a bir şey mi oldu?
Yok bilmiyorum. Ben Mürsine teyze çıktılar deyince koştura koştura geldim.
Ya Osman dün gece eve gelmedi.
Abla dün Osman bana gelip bunu verdi.
Bu ne? Bu ne Yaren? Bu kadar para... Eyvah! Eyvah, başını bir derde mi soktu bu çocuk? Bu...
Ben biliyordum böyle olacağını.
Ne yapalım kahveye bir soralım.
Kahve kapandı.
Ay, kafa mı kaldı?
Ne yapacağız anne?
Dur oğlum bir dakika. Ya nerede peki bu kadar millet, bir gören bilen vardır. Bir soralım nereye gitti bunlar?
Caminin orada toplanacaklarmış. Babam da oraya gitti.
Tamam koş. Gel anne.
Koş anne koş.
Her işte bir hayır vardır Mahmut. Sayende cemaat yüzü gördük.
He he, doğru söylüyorsun hocam.
Ya İmam Efendi, senin cemaat dediğin bunlar değil ama değil mi?
Yaren, Melek. Ne oluyor kızım?
Baba Osman yok.
Ya başına bir şey gelmesin. Mahmut abi dün gece eve gelmedi.
Sakin ol kızım. Buradaydı gece.
Burada mı?
Camide kaldı ama.
Ama ne?
Giderken bir tuhaf konuştu. Sanki gidecekmiş de bir daha dönmeyecekmiş gibi.
O ne demek? Ne demek o?
Ya ben dün korktum söyleyemedim sana da. Dün Osman geldi bana bir sürü para getirdi.
Bu ne kızım ya?
Sana borcum var, kalanıyla da babanın kahvesi için dedi.
Bu işte bir iş var ha. Hiç hayra alamet değil bu iş. Allah Allah. 4 tane oralet yap.
Osman sen misin?
Ne olacakmış bensem?
Biraz konuşalım.
Memo. Lan oğlum, bu dayının yanındaki adam tanıyor mu lan?
Yok ya, ilk defa görüyorum.
Nereye gidiyorum lan Mahmut? Osman. Kim bu adamlar lan? Ya zaten bunun son zamanlarda yanında böyle tekinsiz tekinsiz adamlar dolaşıyordu ya.
Ben de hatırlıyorum. Kahveden o adam da çıktı.
Dün gece de bir arabaya bindi gitti. Ben daha hiç görmedim o arabayı.
Ya o zaman hadi karakola gidelim ya, hadi. Hadi.
Gidelim Mahmut abi, durmayalım. Kim ya o insanlar? Koş koş.
Dur beni de bekle.
Komiserim böyle orta boylardaydı. Biraz böyle kiloluca. Ha, bir de bıyıkları da vardı. Bıyıkları.
Kaç yaşlarında?
Vallahi 40-45.
Ya bu adamı biz mahalleden daha evvel hiç görmedik yani. Hani tanıyan da yok. Gerçi tabii herkese sormadık ama.
Onu hallederiz. Hemen mahallede soruşturmaya başlayın. Biz de bir emniyete gidelim, robot resmini çizsinler. Hadi.
Memo.
Anne ben de sizinle geleceğim.
Oğlum sen doğru okula gidiyorsun.
Anne ama ya.
Aması maması yok bak Memo, herkes, bütün mahalle biliyor. Bir gören olursa haber verecek zaten. Koca İstanbul. Koca İstanbul hakikaten biz nasıl bulacağız kardeşimi ya?
Ya durun bir hele ya. Bir durun bakalım. O kadar da çaresiz değiliz. Bak hep komiserimiz var ya.
Hadi gidelim. Hadi.
Memo doğru okula gidiyorsun. Doğru okula.